Hadi ay, bismillah. Sıla, kuzum. Sen niye suratını astın ha? Halam bak muradına eriyorsun işte ha? Ay Londra'na gidiyorsun kuzum.
Korkuyorum hala.
Bana bak Sıla. Aklını başına topla kızım, tamam mı? Bak aç değilsin, açıkta değilsin. Daha önce gittiğin memleket, bildiğin memleket burası. He? Bak babandan da miras kaldı. Sen git hayatını kur, okulunu bitir, tamam mı? Ah üzme kendini, gel bakalım, gel, gel. Buraları da düşünme, buralar bende. Tamam mı kuzum, ha? Tamam mı? Hadi güzel kızım. Hadi kalk yardım et. Hadi kız. Bir sürü şey yapacağız daha bak. Ah şunlar kalmış. Bunları nasıl koyacak?
Hadi be kızım ya. Amma uzattın sahneni ha.
Aa, Ferman. Hayırdır, ne işin var burada?
Seni görmeye geldim. Hem konuşacaklarım var.
Ha, madem geldin, sahneme gelseydin ya. Jübilemi yaptım bugün.
Ya ne jübilesi kızım ya?
Köşkte yaşayacağım ya artık. Ben de sanatımı zirvede bırakayım dedim. Çalışmayacağım artık.
Kızım sen kafayı mı yedin? Ha? Allah hakkı için şu köşkte çalışma işini aklından bir çıkar. Nereden çıktı şimdi bu köşkte yaşama sevdası ben anlamıyorum ya.
Nereden çıktı?
He?
Gel. Bak bakalım nereden çıkmış.
Test. Çift çizgi. Pozitif. Kızım sen korona mı oldun?
Lan manyak mısın be? Ne koronası?
Korona test değil mi o?
Gebelik testi bu Ferman. Gebelik testi.
Ne?
Hamileyim.
Hamile mi? Vay. Vay vay. Efsane hanım. Tebrikler. Bebeğin babası kimdir?
Ulan salak salak konuşma. Salak salak konuşma. Sensin bebeğin babası. Kim olacak?
Ben mi? Bu mümkün değil ya. Benim çocuğum olmuyor ya.
Öyle mi Ferman Bey?
Öyle.
Nasıl oldu peki? Ha? Nasıl oldu? Bu bebek geldi böyle gökten zembille benim karnıma mı düştü? Sen bebeği sana kakaladın mı sanıyorsun başkasının bebeğini Ferman? Ha? İyi. Gidersin o zaman DNA testi yaptırırsın. Bebek kimdenmiş görelim bakalım, tamam mı? Hodri meydan.
Ya kızım bir ağlama dur.
Ağlıyorum Ferman. Ağlıyorum, hormonlarım tavan çünkü. Duygularım şelale. Ulan ben neler yaşadım öğrendiğimden beri sen biliyor musun? Ha? Biliyor musun sen? Bir de geçmiş dikilmiş karşıma bebek kimden diyor bana. Köşkün önüne geliyorsun, beni konuşmadan paketleyip gönderiyorsun. O eve gelmeyecekti. Ne yapacak gariban efsane Ferman? Ha? Karnımda bebeğimle pavyonda mı çalışayım?
Yok yok. Of. Tamam kızım ya. Ben de şok oldum. 2 dakikada bir sürü duyguya sürükledin beni. Kızgın kumlardan aldın, serin sulara soktun. Oradan aldın, cehenneme sokup çıkardın. Bir dur. Bu benim mi şimdi yani?
Ferman,
Heh.
ben pavyonda çalışıyorum ama namusumla lan. Namusumla. Ses sanatçısıyım biliyorsun. Benim bu hayatta bir tane ciddi ilişkim oldu. O da sensin lan. Bu bebek de senden. Vallahi.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.